Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Fransızlardan itiraf, hepimiz Erdoğan'ın ayağını yalayacağız. Değerli izleyenler, Fransa merkezli ACI kanalında çalışan gazeteci Darius Rochebin, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili dikkat çeken bir kulis bilgisi paylaştı. Fransız diplomatın Erdoğan'la ilgili NATO zirvesinin düzenleneceği Vilnius'ta hepimiz Erdoğan'ın ayağını yalayacağız itirafında bulundu. Rochebin, Vilnius'ta hepimiz onun ayağını yalayacağız. Bu Fransız bir diplomatın kabaca itirafı. Erdoğan Zelenski'yi kabul etti. Yakında Putin'le görüşecek ve İsveç'in NATO'ya girme temposunu o belirliyor. Erdoğan 20 yıldır iktidarda bir darbe girişimini atlattı ve iktidardan düşüşüne yönelik birçok öngörüyü boşa çıkarıyor ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.